Kesinlikle hiçbir ekip veya herhangi bir yerden e, gelen bir iş veya temizlik değildir. Tamamen random seçilip random temizlenmiştir.
Like a stormy sea, people never look up, and I can be asleep. I can paint the red, red circles, red circles. I can paint the red, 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 red. I can paint the red, red circles, red circles. I can paint the red, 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 red. I can paint red circles with my tears. Red circles, red circles. I can
Bu kısmı kopyalayıp buraya yapıştıracağım. Ama onun için önce buradaki kısmı düzeltmem gerekiyor, hatalarını. O hatalar ne? Tam burada olan kopyalamamız gereken yerin üstüne gelen yazı. Hemen şöyle rengimi alıyorum, ayırıyorum ki şöyle seçtiğim zaman sıkıntı yaşamasın. Eğer ben bunu böyle yapmaz da direkt yama aracıyla bunu böyle seçip kaydırırsam böyle bir kötü durumu yaşanır. O yaşanmasın diye şöyle bir temizleyeceğim yerle yazı arasına bir açıklık yapıyorum ki düzgün temizleyeyim. Bu kısmı da temizleyelim. Burayı da yapmamız lazım çünkü. Ee, şu şekil ayarladıktan sonra burada bana kare aracı yardımcı olacak. Kare, kare demişim pardon. Dikdörtgen işaretleme aracı. Ee, şurada sağ tıklarsanız böyle küçük panel açılır. Hemen yama aracını alıyorum. Şu kısımda yine sağ tıklarsanız açılır ve alırsınız. Sol tık shift sağa doğru kaydırıp bırakıyorum ve alanı temizledim. Bu kısımda aynı şekilde şöyle seçiyorum. Sol tık sağ pardon sol tık basılı tutuyorum. Shift'e e, basılı tutarak sağ tarafa sürüklüyorum. Zaten sol altta görüyorsunuz hangi tuşlara bastığımı. Ve orayı da temizledik. Sonra ne yapacağız? Yine dörtgen işaretleme aracıyla, ki buraya uygun olan o. Şu şekilde seçiyorum alanımı. C T R L J yapıyorum. C T R L J seçtiğiniz bölgeyi yeni katman olarak kopyalamanızı sağlar. Hemen bu katmanı alıyorum. Sol tarafa doğru sürükledim. Shift'e basılı tutarak yine. C T R L T yaptım. Sağ klik, yatay çevir ve OK'ye bastım. Şöyle ufak ayarlar yapıyorum. Ortadaki çizgiyi denk gelecek şekilde. Şöyle iyidir. Ve orayı temizledik. Yani arka plan kaldı diyeceksiniz. Arka plana da şöyle bir bakayım hemen. Ee, şu kısmı da alabiliriz. Hemen şöyle yapıyorum. İstemediğim alan şu kısımdı. Sildim. C T R L J yaptım. Yine o kısmı kopyaladım. C T R L T sağ klik, yatay çevir ve kaydırıyorum. Sol tarafa doğru ve işte böyle. Hemen şöyle biraz daha kaydırayım şuralara. Hop, tertemiz. Hemen ana katman hariç tüm katmanları şu şekil alıyorum. Orayı temizledik. Üst katmanı da yine işin çakallığı dediğimiz yöntemle şöyle hemen şu şekil hızlı hızlı yapalım.
paint the city, they can be Sea. I float in the red skies like a stormy sea. People never.
Ardından bu kısmı şöyle seçiyorum. Önce rengi aradan çıkartalım. Bu arada bu kılavuzları yok etmek için C T R L H yapıyorsunuz. Tekrar C T R L H yaparsanız açıp kaparsınız bununla. Ee, şöyle rengimi aldım. Şu şekil. Hop, sildim şurayı. Renk şu şekil alacağım. Renk önemli değil oranın. Evet, aldık. Ardından şöyle seçeceğim. Dikkat ediyorum alta gel-, gelmesin diye. Şi-, sol klik, shift basılı tutarak yukarı doğru sürükleyip bıraktım. Ee, ve bu hale getirdik. Hemen şu kısmı da şöyle de yapabiliriz. Şöyle de yapabiliriz.
I can paint the red, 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 red.
Şurayı şöyle küçültüyorum. Hafifçe bulanıklaştırdım. Evet. Tertemiz. Gelelim buraya. Burada mesela işin çakallığı dediğim kısım buydu. Ee, yine bir çakallık yapacağız. Alanı seçtim. Yeni katmanı açtım. Boyayı aldım. Boyadım. Ee, o kısmı boyadım. Seçtiğim alanı. Sonra onu biraz aşağı indiriyorum. Hiç yazıyla uğraşmadan ama, e, sahneden de çok azıcık böyle biraz kırparak, yok ederek daha doğrusu, e, yazıları hemen temizledim.
Being afraid. This is the moment I stop worrying. This is the day I stop being afraid. I, I can paint the red, red circles. I, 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 I can paint the red, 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 red. I, I can paint the red, red circles, red. I, I, I can paint the red, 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 red. I can paint red circles with my tears in the gray and black city. They can be seen. I float in the red skies like a stormy sea. People never look up, and I can be seen. I, I can paint the red, red circles, red circles. I, I can paint the red, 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 red. I, I can paint the red, red circles, red circles. I, I can paint the red, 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 red. I can paint red circles with my tears in the gray and black city. They can be seen. I float in the red skies like a stormy sea. People never look up, and I can be seen. I can paint the red, red circles, red circles. I can paint the red, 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 red. I can paint the red, red circles, red circles. I can paint the red, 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 red. I can paint red Circles with my tears. Red circles.
Hemen bu kısma gelelim. Hemen şöyle rengimi alıyorum balonun içinden. Boyadım, geçtim gittim. Ee, bu kısmı da aynı şekil rengimi aldım dış kısımdan. Şu şekil sol tık sonra shift sol tık yaparak düz bir çizgide boyuyorum. Ardından bir de içten boyayalım. Renk aldıktan sonra böyle yazıyı silelim. Beyaz rengimi aldım. Görüyorsunuz yazının e, kontürünü. Böyle beyaz rengi siliyorum. Sağ olsun bize alan açmış kontür kardeşimiz. Ee, şu şekil rengi seçtim. Boyadım. Ee, şuraları da boyuyorum. Yama aracını aldım. Gördüğünüz gibi rengin şey kötüleşmesini şu şekilde aldım, bıraktım. Bu üstüne aynı buradaki gibi leke olsun diye şu şekil seçiyorum alanı ve yukarı bırakıyorum. Böyle biraz daha bu şey oluyor. Hani oranın pikselliğini alıyor biraz daha. Hemen şuradan şöyle çekiyorum alanımı. Shift sol klik. Buradan rengimi alıyorum. Rengimi boyuyorum. Şu şekil boyuyorum. Ardından şu kısımdan şu şekilde boyayacağım. Uzatmamak için. Sonra beyaz rengimi alıyorum. Yine sınırdan şöyle çekiyorum. Sol tık shift basılı tutarak yapıyoruz. Tekrar içeriden renk alıyorum. Biraz daha inceltiyorum çizgiyi. Beyaz rengi alıp şu kenarındaki süsü veriyorum. Şuradan da alıyorum. Bunlar yok olmuş detaylar. Evet. Sonra zaten bulanıklaştırdığınız zaman hafifçe e, tertemiz orayı silmiş oluyorsunuz.
This is the moment I stop worrying. This is the day I stop being afraid. This is the moment I stop worrying. This is the day I stop being afraid. I, I can paint the red, red circles. I, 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 I can paint the red, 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 red. I, I can paint the red, red circles, red. I, I, I can paint the red, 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 red. I can paint red circles with my tears in the gray and black city. They can be seen. I float in the red skies like a stormy sea. People never look up, and I can be seen. I, I can paint the Red circles, red circles. I can paint the red, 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 red.
Bir temizlik videosunun daha sonuna geldik. Ee, arkadaşlar Discord'da katılmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi de unutmayın. <laughs> Yani sonuçta bunlar lazım şeyler, gerekli şeyler. Ee, ve ayrıca yorumlarda e, şunu belirtmeyi unutmayın. Ee, diyelim ki istediğiniz bir, pardon mikrofonu vurdum. Diyelim ki istediğiniz bir e, konu var. Bir durum ya da bir Photoshop'ta olan e, bir olayı, bir özelliği istiyorsunuz, öğrenmek istiyorsunuz. E, ya da herhangi bir webtoon'da bunu nasıl yapıyorlar falan dediğiniz bir konu varsa e, onu belirtin. Belirtin ki e, o konunun videosunu çekip atalım. E, eğer tabii kanalda yoksa. E, tekrar izlediğiniz için teşekkür ediyorum ve sağlıcakla kalın diyorum.